Dua ediyoruz, duanızı istiyoruz. Birkaç ayet okumaya gayret ediyoruz. Çünkü Mevlamız buyuruyor ki Estaizu billah ve zekkir Habibim, sen vaaz et, <laughs> sen zikret, sen nasihat et. Fe inne zikra tenfe'ul müminin. Çünkü muhakkak vaazı nasihat müminlere fayda verir diyor. Nasıl ki şu ağaçların ayakta kalabilmesi için suya ihtiyacı varsa, iman etmiş kalplerin de ayet hadis dinlemeye ihtiyacı var. Dinlemedikçe imanlarımız böyle zayıflıyor, bayatlıyor tabiri caizse, değil mi? Ondan sonra artık böyle günaha açık bir hale geliyor. Günahlar normal bir hale geliyor. Günah normal hale geldikten sonra da artık günah mı işlemişsin, bir şey mi yapmışsın, böyle çok normal oluyor. O normal olduktan sonra da bırakmıyor seni, küfre götürene kadar uğraşıyor. Çünkü onun tek bir gayesi var şeytanın. Sadece bizim imanımızı çalmak için kırk sene, elli senelik planlar yapıyor. elli senelik plan. Ne derdi var? Estaizu billah le ugviyennehum ecmaîn. Onların hepsini azdıracağım. Böyle bir yemin eden, Allah'a yemin ediyor. Bana fırsat ver, onların hepsini azdıracağım. Son nefeste onların hepsini imanına alacağım. Tek derdi gayesi bu. E bize düşen de işte bu şeytana karşı düşmanlık yapmak. Allah buyuruyor inne şeytane lekum aduvvun. Muhakkak şeytan sizin düşmanınızdır. Fettehizuhu aduvva. Siz de onu düşman edinin diyor. Bak Allah razı olsun, bizi sevdiniz, konuşturuyorsunuz. Ama bir düşmanın gelse buradan dükkanına sokar mısın? Sokmazsın. Evine sokmazsın. Hiçbir yere sokmazsın. Ya ama bu şeytan düşmanımız, eve gidiyorsun hanımla aranda var. Ananla babanla aranda var. İşe geliyorsun patronsan çırakla aranda var, değil mi? Sürekli her yer. Onu bırak, namaza duruyorsun Allahu Ekber. Mevla ile bile arana giriyor. Şunu hatırla, bunu hatırla, şöyle böyle. Ya bir faniye yaptığımız düşmanlığı müminlerin düşmanına, son nefeste imanımızı çalmak için elli senelik planlar yapan bir düşmana karşı yapmıyoruz. Ama sorulduğu zaman da en çok Mevlamızı seviyoruz. Sorulduğu zaman da hepimiz cennet istiyoruz. E peki bir faniye yaptığımız düşmanlığı niye yapmıyoruz bu Allah'ın ve Müslümanların düşmanına? Hocam düzeleceğiz inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki helekel müsevvifun. Erteleyenler helak oldu. Yarıncılar helak oldu. Yekulune, şöyle diyordu onlar. Sevfe netubu. Yakında tövbe edeceğiz. Yakında düzeleceğiz diyorlardı. Ama hep helak oldular diyor. Allah helak olmaktan muhafaza eylesin.
Amin.
Can bedendeyken, hala fırsat varken Rabbimizi razı edecek şekilde bir hayat sürmek hepimize nasip eylesin.
Amin.
Biz bu dünyaya onun için geldik. Niye geldiğimizi hepimiz biliyoruz. Evet. Arife tarif gerekmez. Ama işte peygamber değiliz, günahkarız. Gün içinde çok büyük günahlara düşüyoruz. Daha büyük bir hata işleyip tövbe etmeyi unutmayalım. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Günahına tövbe eden sanki hiç günah işlemedi. Bak bu kadar büyük bir müjde bize verildi. Biz de bu müjdeyi hocalar olarak duyduk. Sizlere de duyurmaya geliyoruz. Allah bize konuştuğumuzla size de dinlediğinizle amel etmek nasip eylesin.
Amin.
Amel et.